Şimdi şöyle bir algı var ya, Amerikalılar İslam'a düşman, Amerikalılar Müslümanları sevmiyor vesaire vesaire. Şimdi size çalıştığım yerden karşılaştığım bir şey anlatacağım. Ramazan'ın ilk günü işe başladım. Öğlen arası sorumlum dedi ki bir şeyler yiyip içmeyecek misin? Ben de işte oruçlu olduğumu bir şekilde ifade etmeye çalıştım. Ha tamam dedi falan. <laughs> Bugün nöbet sistemi hazırlamışlar. Şuraya baksanıza ne yazmışlar. <laughs> Yani çok hoşuma gitti gerçekten. Yani diğer arkadaşların nöbet çizelgelerine öyle bir şey yazmamışlar. Bir de hastanede Hristiyanların ibadet edeceği bir yer var ama mescit yok. Yani Müslümanlar için bir yer yoktu. Onu sordum ben bir iki kişiye. Yani burada eğitim hemşirelerine sordum. Hani Müslümanlar için bir yeriniz var mı gibisinden. Böyle kendi aralarında konuştular. Acaba nasıl yapabilirsin? Nerede ibadetini yerine getirebilirsin falan. Bir iki gün sonra görüştüm onlarla. Yani eğitime gittik yine. Bana sordukları soru şu. Dua edecek bir yer buldun mu? Yani burada namaza falan dua diyorlar. Dua edebilecek bir yer buldun mu kendine? Rahat mısın o konuda falan? Bize düşman değiller. Dilimize, dinimize, ırkımıza herhangi bir alıp veremedikleri yok. Çok çok saygılı insanlar gerçekten.